Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda astrolojide Güneş'in 5. evdeki gücü ve bireysel etkilerini keşfedeceğiz. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. Astrolojide Güneş'in 5. evdeki yerleşimi, kişinin yaratıcılığını, eğlenceye olan tutkusunu, özgüvenini ve aşk hayatını derinden etkiler. Bu ev, kişisel ifade, oyun ruhu, romantizm, hobiler ve çocuklarla ilişkilidir. 5. evdeki Güneş, bireyin kimliğini ve yaşam amacını nasıl dışa vurduğunu, yaratıcı ve eğlenceli faaliyetlere olan ilgisini ve kendisini gösterme şeklini şekillendirir. Bu yerleşim aynı zamanda farklı burçlarla birleştiğinde çok daha farklı etkiler ortaya çıkar. Her burç, Güneş'in 5. evdeki etkisini kendine özgü bir biçimde sergiler. Şimdi, Güneş'in 5. evdeki gücüne ve burçlara verdiği etkileri ayrıntılı şekilde inceleyelim. Güneş'in 5. evdeki genel etkileri. 1. Kişisel ifade ve yaratıcılık. 5. ev, yaratıcılığı, sanatla ilgiyi, bireysel ifade biçimlerini ve eğlenceyi simgeler. Güneş, kimlik ve özün merkezidir. Dolayısıyla 5. evdeki güneş, kişinin yaratıcı yönünü ve özgün ifadesini güçlü bir şekilde ortaya koyar. Bu yerleşime sahip kişiler, sanatsal, yaratıcı, eğlenceli veya performans gerektiren alanlarda kendilerini göstermekten büyük haz alırlar. İkinci, aşk ve romantizm. Güneşin 5. evdeki konumu, romantizmi ve flört etmeyi seven bir kişiliği işaret eder. Bu kişiler aşkta canlı, tutkulu ve neşelidir. Flört etmek, eğlenmek ve kendilerini romantik ilişkilerde ifade etmekten keyif alırlar. Bu yerleşim, bireye kendi isteklerine göre sevgi ve romantizm yaratma yeteneği de sağlar. Üçüncü, çocuklar ve yaratıcılık. Beşinci ev, çocukları da simgeler. Güneşin bu evdeki yerleşimi, kişinin çocuklara karşı doğal bir ilgisi olduğunu ve onların hayatında özel bir yer tuttuğunu gösterir. Aynı zamanda bu yerleşim, bireyin kendi içsel çocuğuyla bağlantı kurmasına, hayatın eğlenceli ve yaratıcı yanlarını keşfetmesine olanak tanır. Dördüncü, eğlence, hobi ve eğlence arzusu. Beşinci ev, hayatı neşeyle yaşama isteğini, eğlenceli ve maceracı ruhu simgeler. Güneş burada, kişiye hayatın eğlenceli yönlerine olan ilgiyi arttırır. Bu kişiler, sahneye çıkmak, yeni şeyler keşfetmek, eğlenmek ve yaratıcı faaliyetlerde bulunmak isteyebilirler. Beşinci, özgüven ve kendini gösterme. Güneşin beşinci evdeki yerleşimi, bireye büyük bir özgüven verir. Bu insanlar, kendilerini başkalarına göstermek, beğenilmek ve takdir edilmek isterler.
Sahne ışıklarına çekilme ve kendilerini yaratıcı bir şekilde ifade etme konusunda cesaretlidirler. Burçlara göre Güneş'in 5. evdeki etkileri. 1. Koç burcu. Yaratıcılık ve ifade. Koç burcundaki Güneş, 5. evdeki yaratıcı enerjisini cesaretle dışa vurur. Bu kişiler enerjik, cesur ve atılgandır. Sanatlarını hızlı ve doğrudan bir şekilde ifade edebilirler. Liderlik yetenekleri de bu alanda kendini gösterebilir. Aşk ve romantizm. Koç burcundaki Güneş, aşkta oldukça tutkulu, cesur ve ani kararlar alabilen bir yapıya sahiptir. Flört etmekten keyif alırlar. Ancak bazen aceleci ve sabırsız olabilirler. Özgüven. Bu yerleşim, Koç'un doğal özgüvenini arttırır ve kişiyi sahneye çıkarmak için itici bir güç sağlar. İkinci Boğa burcu. Yaratıcılık ve ifade. Boğa burcundaki Güneş, sanatsal yetenekleri daha sakin ve sağlam bir şekilde ifade eder. Özellikle estetik ve görsel sanatlar, doğa ile bağlantı gibi alanlarda yaratıcı bir yetenek sergileyebilirler. Aşk ve romantizm. Boğa burcundaki Güneş, aşkı daha derin, sabırlı ve sadık bir şekilde yaşar. Romantik ilişkilerde kararlı ve tutkuludur. Ancak flört etmeyi pek sevmezler. Özgüven. Bu yerleşim, kişinin özgüvenini sağlam bir şekilde inşa eder ve güvenli bir şekilde kendini gösterir. Üçüncü İkizler Burcu. Yaratıcılık ve ifade. İkizler Burcu'ndaki Güneş, yaratıcı düşünce ve iletişim alanlarında büyük bir yetenek sergiler. Bu kişiler, yazı yazmak, konuşmak veya çeşitli medya alanlarında yaratıcı olabilirler. Aşk ve romantizm. Flört etmeyi çok severler. Ancak zaman zaman yüzeysel ilişkilere yönelebilirler. Aşkı eğlenceli ve entelektüel bir şekilde yaşarlar. Özgüven. Bu yerleşim, kişiye sosyal çevrede dikkat çekme gücü verir. Dördüncü Yengeç Burcu. Yaratıcılık ve ifade. Yengeç burcundaki Güneş, duygusal yaratıcı projelerde güçlüdür. Aile, ev ve duygusal ifadelerle ilgili sanatsal projelerde başarılı olabilirler. Aşk ve romantizm. Aşkı derin, koruyucu ve bağlı bir şekilde yaşarlar. Yengeç burcundaki Güneş, romantizmde sadakat ve güven arayışı içindedir. Özgüven. Bu yerleşim, kişiye içsel duygusal güvenlik sağlarken, bazen kendini çok açmakta zorlanabilir. 5. Aslan Burcu. Yaratıcılık ve ifade. Aslan burcundaki Güneş, 5. evdeki en güçlü yerleşimlerden biridir. Sahneye çıkma, yaratıcı projeleri sergileme ve kendini ifade etme konusunda son derece doğal yeteneklere sahiptirler. Aşk ve romantizm. Aslan Burcu, aşkı grandiyöz bir şekilde yaşar. Romantik ilişkilerde cesur, tutkulu ve cömerttirler. Özgüven. Bu yerleşim, kişiye büyük bir özgüven ve kendini gösterme arzusunu verir. Birey, kendini hayatın her alanında göstermek için çaba sarf eder. 6. Başak Burcu.
Yaratıcılık ve ifade Başak burcundaki Güneş, yaratıcı ifade konusunda daha analitik ve pratik bir yaklaşım sergiler. Sanatsal projelerde dikkatli ve düzenli olabilirler. Aşk ve romantizm Başak burcundaki Güneş, aşkı daha dikkatli ve ölçülü bir şekilde yaşar. Romantik ilişkilerde mükemmeliyetçilik eğilimleri olabilir. Özgüven bu yerleşim, kişiye özgüven verir. Ancak bazen aşırı eleştirici olabilir. 7. Terazi burcu. Yaratıcılık ve ifade Terazi burcundaki Güneş, estetik ve sanatla ilgili çok güçlü bir yetenek sergileyebilir. Özellikle modaya, tasarıma ve görsel sanatlardaki becerileri güçlüdür. Aşk ve romantizm aşkı dengeli, zarif ve uyumlu bir şekilde yaşarlar. Flört etmekten keyif alır ve ilişkilere derin anlamlar katarlar. Özgüven bu yerleşim, kişiye çevresiyle uyumlu bir şekilde kendini ifade etme gücü verir. 8. Akrep Burcu. Yaratıcılık ve ifade Akrep Burcu'ndaki Güneş, derin ve gizemli bir yaratıcı ifadenin peşinden gider. Sanat ve yaratıcılık, duygusal derinlikleri ifade etmenin bir yolu olabilir. Aşk ve romantizm Akrep Burcu'ndaki Güneş, aşkta tutkulu, derin ve bazen gizemli bir yaklaşım sergiler. Flört etmekten çok, gerçek bağlar kurmaya önem verirler. Özgüven bu yerleşim, kişiye içsel bir güç ve tutku kazandırır. 9. Yay Burcu. Yaratıcılık ve ifade Yay burcundaki Güneş, macera ve keşif arayışında yaratıcı projeler geliştirir. Yaratıcı ifade, yeni fikirler ve kültürel etkileşimlerle şekillenir. Aşk ve romantizm aşkı özgür, maceracı ve entelektüel bir şekilde yaşarlar. Flört etmek onlar için yeni deneyimler aramaktır. Özgüven bu yerleşim, kişiye kendini özgür bir şekilde ifade etme ve risk alma cesareti verir. 10. Oğlak Burcu. Yaratıcılık ve ifade Oğlak Burcu'ndaki Güneş, yaratıcı projelere pratik ve disiplinli bir yaklaşım sergiler. Yaratıcı başarılar elde etmek için büyük bir çalışma ve kararlılık gösterirler. Aşk ve romantizm aşkı daha ciddi ve sabırlı bir şekilde yaşarlar. Romantik ilişkilerde güven ve sadakate çok önem verirler. Özgüven bu yerleşim, kişiye güvenli ve sağlam bir özgüven sağlar. 11. Kova Burcu. Yaratıcılık ve ifade Kova burcundaki Güneş, yenilikçi ve sıradışı bir yaratıcı ifadedir. Bu kişiler, toplumu etkileyecek yaratıcı projelere ilgi duyarlar. Aşk ve romantizm aşkı özgür, entelektüel ve yenilikçi bir şekilde yaşarlar. Romantik ilişkilerde sıradışı ve bağımsız olabilirler. Özgüven bu yerleşim, kişiye kendi farklılıklarını gösterme ve bireysel özgürlüğü kutlama gücü verir. 12. Balık Burcu.
Yaratıcılık ve ifade. Balık burcundaki Güneş, hayal gücü ve duygusal derinlikleri sanatsal bir şekilde ifade etme eğilimindedir. Sanat, müzik ve yazı gibi yaratıcı alanlarda büyük bir yetenek sergileyebilirler. Aşk ve romantizm. Balık burcundaki Güneş, aşkta romantik ve idealisttir. Flört etmekten çok, derin bağlar kurmaya önem verirler. Özgüven. Bu yerleşim, kişiye duygusal bir özgüven kazandırır ve hayatın daha sezgisel yönlerini takip etmelerini sağlar. Sonuç: Güneş'in 5. evdeki yerleşimi, bireyin kimliğini yaratıcı yollarla dışa vurma, aşkı ve eğlenceyi nasıl deneyimlediğini, özgüvenini nasıl inşa ettiğini ve yaşamına nasıl anlam kattığını şekillendirir. Burçlar, bu enerjiyi farklı şekilde sergiler ve her birinin kendine özgü ifadesi vardır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu yorumlar size ilham verdiyse, beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Astroloji dünyasında daha fazla keşif yapmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her gün yeni içeriklerle sizlerleyiz. Takipte kalın. Çünkü sizin için hazırladığımız daha pek çok astrolojik sırlar var. Bu sırları kaçırmanızı istemiyoruz. Astro Bilge.